25 yıllık en güvenilir ismi İnterne Ali Turan'ın sunduğu Avrupa Ekspres devam ediyor.
Reyna.
Reyna Eğlence Merkezi Ludwigshafen, Orta Almanya Ekspresi'ni sunar.
Reyna.
Ludwigshafen DİTİB Mevlana Camii geçtiğimiz yılın başından itibaren başlattığı kabuk değişimine tüm hızıyla devam ediyor. Şahin Ilıca yönetimindeki cemiyette din görevlisi İdris Demirbaş başta olmak üzere başlatılan çalışmalar ilk meyvesini verdi.
Hem kendisine, hem hocamız İdris Bey'e, hem yönetime hem de siz cemaatimize teşekkür ediyorum.
7'den 70'e yaklaşık 150 öğrencinin eğitim aldığı camide ilk diplomalar, Mainz Başkonsolosu Din Hizmetleri Ateşesi Mehmet İbadettin Türen'in de katıldığı bir törenle öğrencilere verildi.
Geçen sene bugünlerde ikinci ayın 28'inde geldiğimizde sizinle yine röportaj yapmıştık. Hedefimiz 100 kişi demiştik. Bu sene 3 kişi daha fazla mezun vererek, yani tam teşekküllü hadis, Kur'an-ı Kerim ve tecvid çalışmasıyla, fıkıh çalışmasıyla 25 tane teşekküllü, tam teşekküllü imamlık yapabilecek öğrenci yetiştirdik. Hedefimiz inşallah 4 senede 100 kişi yetiştirmek.
Din hizmeti yürütmek, bilhassa gurbet ellerde, burada yurt dışında din hizmetlerini yürütmek bayağı sancılı bir iş. Dolayısıyla ben meslektaşım İdris Bey'i tebrik ediyorum. Bir zoru başardı. Çünkü burada çocukları toplamak ayrı bir dert, çocuklara bir şeyler aktarmak ikinci bir sorun. Dolayısıyla bu sorunları aştığımızı görüyorum. Zaten bundan sonra ben tabii Rheinland-Pfalz ve Saarland için şunu söylemek istiyorum. Bundan sonra artık binadan ziyade insana yatırım yapmamız şart.
Şimdi biz yönetime geldiğimizde Allah razı olsun bizim cemiyetimizi bugünlere getirenlere teşekkür ediyoruz. Biz de bayrağı aldığımız yerden daha ileriye götürmek için hem caminin fiziki yapısı olarak hem çocukların hizmeti olarak. Hocamıza bu konuda teşekkür ediyorum. Kendimizi kutluyorum. Allah razı olsun, bize mutlu bir gün yaşattı bugün. 28 tane talebemizi mezun ettiler. Tabii bu mezun olanlar gitmeyecek inşallah, buradalar. Yani devam edelim. Bundan sonra hizmetlerimiz yönetim olarak, hocamız olarak, yani cemiyet olarak devam edecek.
Yaklaşık 250 kişinin katıldığı diploma töreninde kızlı erkekli 28 öğrenci Kur'an, tecvid ve hadis öğrenmede başarı gösterdiklerinden dolayı diploma ile ödüllendirildi. Diploma töreninden sonra caminin üst katında iki odaya açılan dershanelerin açılışı gerçekleştirildi. Birçok öğrenci velisi ve cemaatin ilgi gösterdiği diploma ve açılış merasimi Kadınlar Kolu'nun hazırladığı yiyecek ikramı ile sona erdi.
Yaklaşık 40 yıldır yazılı basında sayısız başarılara imza atan ve 19 yıldır Güney ve Orta Almanya bölgelerinde yayın yapan Yeni Posta Gazetesi'nin her 15 günde bir yayınlanmasını sağlayan, 1,5 yıldır atv Avrupa kanalındaki hem Avrupa'da 7 Gün hem de Avrupa Ekspres programlarının Bavyera ve Isvicre genel temsilciliğini yürüten Mustafa Bozturgut, Ulm'da her yıl geleneksel olarak yayınlanan Wir sind Ulm isimli kitapta tek Türk gazeteci olarak yer aldı.
Sevgili izleyiciler, her yıl Ulm'de bir kitap çıkıyor ve Ulm'ün ileri gelenleri, portre insanlar bu kitapta toplanarak Ulm'de hem dağıtılıyor hem de seçkin kitapçılarda bu kitabı bulmak mümkün oluyor. Bu sene bu kitabı Ulm'de çıkan bu kitabı yabancılara ayırmışlar. Yaklaşık 25-30 tane yabancıyı, önde gelen yabancıları, ilginç yabancıları bu kitapta bir araya toplayarak yabancı düşmanlığını azaltmak ve bu yabancıları Ulm'de yaşayan halka, Almanlara tanıtmak için bir kitap basılmış ve bu kitapta 40 yılını gazetecilik, yazılı ve görsel basına yaklaşık 40 yılını geçirmiş Bavyera Ekspres temsilcimiz Mustafa Bozturgut da bu kitabın zannediyorum 6 sayfasında yer almış. Sizin başkaları tarafından bir kitapta kullanmaları, sizin hakkınızda diğer kişilere bilgiler vermeleri öncelikle nasıl bir duygu? Bunu sormak istiyorum.
Bir habercinin haber olması tabii ki güzel bir duygu. Özellikle bu kitabı ortaya çıkartan Dr. Peter Svay ve Carsten Sanders ve ekibi ile birlikte fotoğrafları çeken Martina Hanım gerçekten güzel bir eser ortaya koymuşlar. Ve bana da 6 sayfa ayırmışlar burada. Bundan tabii ki memnuniyet duymamak mümkün değil.
Mustafa Bozturgut, 20 bin yabancının yaşadığı Ulm ve Neu-Ulm bölgesinde yabancı düşmanlığının yok denecek kadar az olduğunu, bu yüzden bu bölgede gazetecilik yapmaktan dolayı mutlu olduğunu belirtti.
Bizim bulunduğumuz şehir Ulm kenti ve civarı zaten yabancı düşmanlığın çok az olduğu bir yer. Gerek yabancılardan gerekse Almanlardan hakikaten insan sevgisiyle dolu çok geniş bir topluluk olduğu için biz zaten bu tür bir yabancı düşmanlığıyla pek muhatap olmadan yaşadık.
Ki küçük bir yer olmasına rağmen 150'ye yakın medeniyetten insan yaşıyor burada yani, değil mi?
Evet, 143 değişik ulustan insanın yaşadığı istatistikler olarak veriliyor.
Bir arada yaşadığı bir yer.
Usta gazeteci Mustafa Bozturgut, sadece 2000 adet basılan ve özel kişilere sunulan Wir sind Ulm isimli kitapta yer almanın gurur verici olduğunu söyledi.
Ben bölgede tabii ki 25-30 yıla yakın gazetecilik yaptığım için Zaman zaman Türkiye'yi ve Türkleri ilgilendiren konularda gazeteler, televizyonlar ve yerel basın dahil olmak üzere röportajlar yaptıkları için gazetelerinde ve televizyonlarında, radyolarında yer verdikleri için bir miktar tanınan, evet, bir miktar tanınan bir insandım.
Zaten alışkınsınız.
Biz bu ülkede çok daha iyi yer almak istiyorsak çok çalışacağız. Çok çalışacağız, çok çalışacağız. Başarının ve güzelliğin onda dokuzu terdir, çalışmaktır. Ben ancak onu tavsiye edebilirim.
Kitapta Mustafa Bozturgut, Der Türkisch Zeitungsverleger yani bir gazete yayımcısı başlığıyla okurlara sunuluyor. Kitapta Bozturgut'un aile ve özel yaşamı, 5 arkadaşıyla haftanın 4 günü Tuna Nehri boyunca yaptığı 1,5 saatlik koşu, Cumhurbaşkanı Horst Köhler hakkında yaptığı haber, İsviçre'de minare yasağına dair görüşleri, 1993 yılında Alman vatandaşlığına başvurusu ve o dönemin Başbakanı Helmut Kohl'ün soğuk bir demecinden sonra bu başvuruyu geri alması ve Bozturgut'un ne Alman ne de Türk devletinden bağımsız gazeteciliği korumak amacıyla yardım almadığı gibi birçok anekdota yer verilmiş. Türk-Alman Spor Derneği TDSV Mutterstadt tarafından 4 yıldır geleneksel olarak düzenlenen Esnaflar Turnuvası'nın 5.si Mutterstadt Rund Sporthalle'de yapıldı. 20 esnaf takımın katıldığı turnuvada takımlar kıyasıya mücadele ederken finalde Cappuccino Nargile takımını penaltı atışları neticesinde yenen Erba GmbH şampiyonluk kupasına uzanan taraf oldu. Baştan sona çekişmeli ve heyecanlı geçen karşılaşmalarda Cappuccino Nargile, Boka Automaten, Erba GmbH ve Primus Transporte yarı finale kalan esnaf takımları oldu. Yarı final karşılaşmalarında Cino Nargile, rakibi Boka Automaten'i penaltılarla, Erba GmbH da Primus Transporte takımını 4-0 yenerek finale yükseldi. Normal süresi 1-1 biten final maçının galibini penaltı atışları belirledi ve Erba GmbH şampiyonluk ipini göğüsleyen taraf oldu.
Oyuncuları tebrik ediyorum. Hepsini kutluyorum. İnşallah seneye bir daha böyle turnuva düzenlenir ve bir daha başarılı olmak için çıkarız.
Turnuva sonunda mikrofonlarımıza konuşan TDSV Mutterstadt Kulüp Başkanı Cihan Baylan, turnuvanın çok kaliteli geçtiğini, hiçbir futbolcunun sakatlanmamasının sevindirici olduğunu söyledi.
Evet, her yıl geleneksel olarak düzenliyorsunuz bu tür turnuvaları ve TDSV Mutterstadt Ligi'nde de bayağı iyi bu yıl. Transferler de yaptınız. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ya öncelikle tabii ki turnuva bizim için iyi geçti. Katılım iyiydi.
Yani seyirci bakımından, takımlar açısından, kalite açısından iyiydi. Tabii bizim için en önemlisi bu turnuvada hiçbir futbolcunun arkadaşımızın sakatlanmamasıydı.
Und der Fernsehsender ATV ist bei uns. Auch hier ein riesen Dankeschön.
Ve ayrıca bugün buraya gelme lütfunda bulunan ATV ve ATV ailesine, ayrıca da Şükrü kardeşimize canı gönülden teşekkür ediyoruz.